Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Livik'teyiz yine. Şuraya bir girelim. Yakında adam yok gibi ya. Nerede var? M dört var, M dört aldım ben. Burası bu kadar mıydı? Oo, ileride. İleride çatışma vardı. Gidelim bakalım. Şöyle bir.
I got supplies.
İleride adam var. Vurdular. Şuraya gideceğim ya. Hiç gitmedim buraya. Burası neymiş? iki bin yirmi üç drop. Aa, dropta loot var. Arkadaşlar. Aa, burada bir şey daha vardı. Bir dakika. Uzan diyor. Vay. <laughs> Keyfimiz yerinde. Oh. <laughs> Burada da var mı? Aynen burada da. Bu ne? Salıncakta sallanabiliyor muyuz? Yok. Bu ne? Burası ne? Satış yeri. Tamam. Başka? Drop var. Burada klasik yoldaş var. Bir dakika, şuraya çıkılıyor mu şu şemsiyenin üstüne? Yok. Bunlar ne? Sürebiliyorsun. Vay ördek. Neyse. Burası da böyle. Küçük bir ada yapmışlar. O bir, bir dakika ileriden adam çıkıyor. Hemen gidelim. Vurdular bunu. Nereye gidelim? Vurduk bunu da. Bot mu bilmiyorum ama. Abi adam daha var. Şurada. Tamam. Bir adam daha var. İleride de adam var galiba.
Marked a location.
Aa, vurdular onları. Bir dakika hemen gideyim. Nerede? Burada yok. Buradaydı. Vurdular mı acaba? Oo bir dakika.
Marked a location.
Ya burada ne arıyorsun ya? O ileride de adam var, çok iyi. Gidelim hemen.
Gel. Bu da gitti. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Güzel. Bir dakika, kilimizi çalmayın. Şunu bir çekelim. Burası karıştı. Bir dakika, şunlarda fasulye var mı? Hadi. Heh, bir tane, üç tane tam. Hemen içerim. İleriden de sıkıyorlardı. Bir dakika, adam var. Arkadan mı sıkıyorlar? Aynen. Tamam, o da bayıldı, güzel. Ortalık karıştı gençler. Buradan sanki sıkıyorlardı ya. Buradan sıkıyorlar mı? Sanki buradan da ateş sesi aldım. Ah, adam var. Tamam. O altı x güzel. Şunu bir tamam. Yani burada ne oldu anlamadım. Çok karışık. İleri drop düşüyor oraya, bir doğru gidelim mi? Onu basmadım ya. Bas bakalım. Şunun lootuna bakalım be. Uç gitsin. Aa, arkadan da adam sıkıyor, hemen gidelim bir. Ah, burada da var. Nerede? Ya bir dur. Gördüm seni. Ya hayır ya. Bu benim kilimdi ya. Çaldılar kilimizi. İleride de adam var galiba. Sıkıyorlar çünkü. Vurdu. Doğru, drop'a doğru giderim be. Aa, adam var, adam var.
Tamam. Bir adam daha mı var? Aynen. Tamam. Bunu da vurduk. Öl artık ya. Bir dakika, ne oluyor? Sen bizim kilimizi mi çaldın? Bu bizim kilimizi mi çaldı ya? Bir gidelim şu tarafa doğru. Aa, adam var. İnin. Üstüne geldik tam. Gel bakalım. Hayır, canım çok az. Olmaz olmaz olmaz. Şunda olmaz, şunda olmaz. Tamamdır. Kitimizi bir basalım. on iki kill. Çok karışık olaylar. Devam ediyoruz. Gerçekten çok karışık. Ne oluyor? Anlamadım. Burada drop vardı. Aynen ileride. Şunu bir kullanalım. Lan. Buraya mı yetiştin? Şunu bir adam var. Araba da var. Yatın aşağı. Son bir kişi mi kaldı? Aynen. Çok iyi. Şu alacağımızı alalım. Biz bir gidelim. Alana doğru bir uçalım biz. Hop girdik. Bir, bir daha basalım şunu. Kill dolu bir maç yani bu. Ne oldu ben de bilmiyorum. Son kişi acaba nerede? Acaba. Allah bilir nereye pusmuştur. Yok, adam yok. O sıktı. İki numara mı sıktı bilmiyorum. İki numara sıktı galiba. on altı kilimiz var. Onu da vurursak on yedi olur. Toplam bayağı olur da. Kim sıkıyor, nerede?
Sıkıyoruz artık yani. Aha burada. Evet. on yedi kill arkadaşlar. Birinci olduk. Şunu da buraya dikelim.
We are number one.
Evet. Çok iyi bir maç. Sonuçlara bir bakalım. Toplam kaç killimiz var? Tamamdır. Devamdır. Tamam. Ee, toplamda e, otuz, otuz beş killimiz var. Toplamda otuz beş killimiz var arkadaşlar. Neyse, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda karşınızda olacağım. Bay bay.